Ne oldu Ömer? Neden Aybüke burada değil de sen buradasın?
Ya onlara gittim de gelmek istemedim. Böylesi daha doğru. Herkes kendi tarafında kalsın falan dedi işte. Saçmaladı anlayacağım.
Yengemle bir ağız oldular yani.
Ama ne yaparlarsa yapsınlar. İş nasıldı? Çok yoruldu mu?
Yok çok yorulmadım da. Biraz deterjanla elim kötü oldu. Ama Gönül abla bir krem verdi, onu sürerim.
Yengem bir yandan geliyor bize gereksiz yere bağırıyor, çağırıyor, deliriyor falan. Diğer yandan Gönül abla iyiliğimizi istiyor, görüyor musun? Ya aklıma şu geliyor, yalan yok. Amcam bu kadına bu kadar sene nasıl tahammül etti ya? Vallahi başkası olsa sıkıntıda ölürdü şimdi.
Ya yok hiç oralara girme ya. Onların ilişkisi bizi hiç ilgilendirmiyor, boş ver.
Neyse Nurhancığım, hadi yat. Okul var yarın, hadi. İyi geceler.
İyi geceler Cüneyt'ciğim. Şu kremi süreyim de.
Senin canından, kanından bu çocuk Sevgi Hanım. İstemiyorum onu ne demek ya?
Ben sırf senin kızından uzak dursun diye kendi oğlumla arama kilometreler koydum Mümtaz Efendi. Ben bunu yapabilecek kadar karşıyken bu ilişkiye, istemediğim bir beraberliğin günah tohumunu niye alayım yanıma? Ne hali varsa görsün. Sen de ne yaparsan yap o çocuğu.
Ben de istemiyorum o zaman. Madem ki sen oğlunu buralardan uzaklaştırdın, ben de kızımın başını yere eğdirtmem. Atarım sokağa giderim.
Ne yaparsan yap. Yeter ki bir daha kapıma gelme. Karşıma da çıkartma. Hadi nereye gidiyorsan git artık. Gidelim İsmail.
Affet beni torunum. Ne olursun affet.